Ne yapıyor Ali Palabıyık?
Giderken dönüyor.
Dönüyor. Serdar Aziz bir dert anlatmaya çalışıyor kendine. VAR'a giderken ufaktan da olsa ya ne yaşadığını, ne olduğunu anlatmaya çalışıyor. Biz orada ufak bir görüntü de geçti. Böyle saygısız bir tavır falan filan yok. Serdar'a desen ki ya Serdar tamam oğlum bakacağız. Bakacağız kardeşim. Bu pozisyona bakacağız. Daha nihai bir karar vermedik. Bir sakin ol desen. Bundan sonra sana halen konuşmaya, halen şey yapmaya başlasa ben o zaman anlayabilirim.
Serdar Aziz'in de bir açıklaması var bu konuda.
Heh.
Asla ağzımdan kötü bir şey çıkmadı.
Evet.
Sadece yüzümden koluma sekti dedim.
Evet.
Kameralar beni çekiyordu. Tüm dediklerim ekrana yansıdı zaten.
Evet. Evet.
Asla hakaretvari bir kelime kullanmadım diyor Serdar Aziz.
Evet. Niye kart abi? Bir, pozisyonu değerlendirmek için.
O
Yani sen burada diyeceksin ki ya ben Serdar Aziz'i. Şimdi eğer penaltı çıkarsa bu pozisyon benim gördüğümden farklı bir pozisyon. Ben burada Serdar Aziz'i ikinci sarı karttan atmak zorunda kalacağım. Biraz daha sağduyu. Sağduyu kardeşim. İlerinden bir dert yanıyor sana. E dönüyorsun abi. Küfrettiyse at. Kırmızı göster. E, küfretmedi demek ki. E burada niye sarı kart abi? Bu omuz ve kol başıyla ben nasıl kolumu çekebilirim abi? Kolsuz mu oynayacağım ben? Nasıl çekebilirim ben ya?
yani hocam
Bir, bana göre bir kere el yok. İki,
el yok. Yani
baktım bu, bu şeye bakıyorum. Benim görmediğim ne görüyorsunuz? Açık, net, bariz bir elle oynama var mı? Lemos'un pozisyonu var mı abi?
var.
Gel. Abi bana göre penaltı yok.
Penaltı yok.
Yok.
Video yardımcı hakem devreye girmez bu pozisyon.
Asla girmez abi.